Sevgili seyirciler, Ankara'dan 45 dakikada gidilebilen Akyurt Yaşam Evi, huzur evlerine seçenek olma iddiasında. Özel bakıma muhtaç yaşlıların da kabul edildiği yaşam evinin mimarı Akyurt Vakfı'nın hedefi ise hizmeti bütün illere yaymak.
Yani sabah öğle akşam yemeğimiz, arada çay kahve servisimiz. Bunların hiçbirisi tabii ki ücretli değil, ekstra değil yani. Çamaşır hizmetimiz var. Otelcilik hizmeti olarak baktığımızda pazartesi günleri çamaşırları alınır, yatakları, nevresimleri değişir. Diğer günlerde de özel çamaşırları yıkanır, ütülenir ve odasına gelir.
80 odalı ve 85 kişi kapasiteli Akyurt Yaşamevi yaşlılara oldukça konforlu bir yaşam seçeneği sunuyor. Tesisin her odasında banyo, televizyon, 24 saat sıcak su, telefon ve buzdolabı bulunuyor.
Memnun musunuz? Nasıl geçiyor?
Memnun olmaz mı yavrum? Çok memnunuz. 6 sene geçer mi? Memnun olmazsak. <laughs> 6,5 sene. Memnunum yavrum. Yattın diyen yok, kalktın diyen yok. <laughs>
Hobi odası, ahşap işleri için atölye ve konferans salonu, fizik tedavi için terapi havuzu ve spor salonu da kalanlara sunulan hizmetler arasında.
Her şeyimiz var. Eğlencemiz, ondan sonra efendim gezmelerimiz, pikniklerimiz, bahçede oturmalarımız, efendim mangal yakmalarımız, hepsi var.
Buraya geldikten sonra bir oda boştu. İdareye müracaat ettim. O odayı bana verdiler. İşte aşağı yukarı 35 çeşit oyuncak yapıyorum şimdi burada.
Yaşam evini açan Akyurt Vakfı'nın amacı ise bu tesisleri tüm ülkeye yaymak.
Amacımız adım adım gitmek. Çünkü kaliteyi düşürmek istemiyoruz. Yaşlılarımızla birlikte biz yaş demiyoruz, kıdemli vatandaş diyoruz. Onlarla birlikte huzurlu bir şekilde çok güzel yaşamak istiyoruz. Burada çünkü amaç kıdemli vatandaşlardan genç nesillere bilgi aktarımını sağlamak ve onların pasif değil aktif olarak hayatlarını devam etmesini istiyoruz.